Ahmet, arkalara gidiyorlar, tellerin arasından geçiyorlar.
Gitsinler, istiyor çocuklar. Bırakın, buradan nereye gidecek çocuklar? Al babanı.
Taş toplayalım mı? Yok.
Gördüm, ben gördüm Nisa.
Ne oldu ki? Ne oldu?
He?
Ne oldu? Ah, baba, babaannem aradı seni. Önemli bir şey varmış.
Tamam, bir bakayım.
Gösterelim anne. Bak oldu. Değil mi? Bak çıkardım bak. Ne var?
Büyük. Ağacın dalında böyle.
Doğalgaz gelmiş olabilir, doğalgaz
Biliyor
Ben de zeytin adamlar ben yağını götürdüm. Dedi ki bu zeytini bana ver, ben başka zeytin
Gerçekten dört yaprak. Şöyleydi.
Ama şey, bu sene çok yağ çıkacak kadar bir zeytin.
Şöyleydi. Şöyle bir tane daha yaprağı vardı.
Yani belki bir çuval, iki çuval çıkar.
Böyleydi.
Pencereden konuşuruz.
İçinde kalmış bu, kırılmış da. Allah kahretmesin ya. Neden böyle bir şey olmuş ki?
Ne yapalım?
Ha ha ha.
Dur, çok çekme.
Bak sen. Bu buradan çıkmaz artık.
Çadır geri geliyor.
Gelecek.
Mümkün değil.
Hayır, hayır.
Keselim o zaman ipi.
Kesmeye gerek yok ya. Kenarda ya.
Benimle bir şey
Dışarıya doğru açarız. Evet, işte bu kadar. Muhteşem bir ameliyatla.
Baba, çok yoruldum. Bence kurma.
<laughs> Hemen ara vereyim, değil mi?
Bu çekiç kimin burada?
O Ahmet'in.
Buraya bırakmış.
Ben koydum onu. Geldi mi?
Düz çakma yalnız ha.
Elif geldi mi? Bıraksana çubuğu. Sen sadece
Aa, bunun bir tanesi nerede? Bir tane mi var sende?
Bir tane var.
Üç, dört taneydi bunlar.
Ben kaç tane şey mi aldın? Hazır mı?
Kamp çantası o mu?
Çantayı toplayacaktım.
O.
Çantayı arabaya
Çıkar onu, çek, çıkar meydana.
Halı flexi getirecektim. Sonra içindekileri taşıyalım, yastıkları, çarşafları.
Çok şey yapmaya gerek yok. Orada inceli tahtalardan da alırız.
Beni çok kızdırıyorlar. Bir tane açtıracaklar.
Aa, tamam aç.
Açma şimdi, kahve içeceğiz. Al bir tane yanına. Koya gittiğimizde içersin.
Orada içersin.
Aşkım sen de al yanına, orada içermiş gibi yaparsın.
Al al baltayla biriniz bir ucunu biriniz bu ucundan ya da oradan gidin odun alın.
Kahve içeceğim harika oluyor.
Sen de al yanına aşkım, toplu. Birlikte video çek. Hayır, normalde orası basık ya. Bir de dışarıdan gelen tehlikelere karşı orası ayak ucuymuş aslında. Kafa buraya, kafa burada, kapının ağzı burada. Hayır.
Öyle yapmıyor.
Ben gece tuvalete kalktım, hepsini çiğnerim.
Hayır. Tam tersi aslında. Çiğnemezsin.
Biz de böyle yapıyoruz. Senin gibi yapıyoruz. Ayak ucumuzu buraya, çadırın içine.
Çok, çok yakınsınız birbirinize.
Tersi şöyle diyorlar.
Aslında tam tersi. Oradan kafanı böyle kendini çektire çektire gelebilirsin.
Bırak ben basayım.
Ayak ucu karşı taraf olması.
Biz hep yan yatıyorduk biliyor musun?
Dış taraf, dışarıdan gelen tehlikelere karşı
Tamam hadi. Al burada göster ne göstereceksin.
Fermuarı açtım mı kafa bizim hep buradaydı böyle.
Ver onu.
Yatak patlayınca kızı yana dört tane üç tane. Çabuk Çiğ gelmez.
Hava yağar mı?
Yağmaz. Hava yağmaz.
Hava yağmazsa sıkıntı yok.
Hava yağmaz. Yağmur yağar yağarsa.
O değil, örtü örteriz. Çiğ yağarsa. Çiğ yağarsa örtüleri kapatırız.
Ne kadar komikti.
Korunuruz Ahmet. Soğuktan da kesin
Güldünüz ama.
10 yıl gülerim ben buna.
Aslında bir şey değil mi?
Kızım iki tane şeker ver şuna aldım.
Abi alalım. O yuvarlak var ya.
Benimki şekersiz yapar bunlar.
Edin abi yuvarlak var ya. Edin alalım. Mangal işini bittikten sonra akşam onun için odunu besleyelim besleyelim. Yarın temizler gideriz.
Nerede var?
Ateş çukuru gibi. Bizim ocağın
Kaçma.
aşkım bizim biber közlüğümüz var ya, onun aynısı var orada.
Ne kadar güzel aşkım, yemyeşil.
Tutmadan gidilmez.
Efendim oğlum?
Ya burada balık tutar. Tam balık havası. Hafif de rüzgar var.
Yani
Ama şimdi vakti yani.
burada değil. Bak bak Eymen, bak ne güzel bak.
Ağ atıyorlar ha.
Evet.
Baba ağ atıyorlar ha oraya.
Nerede ya?
Görmüyor musun? Mesela bak.
Aa, balıklar zıplıyor.
Nerede?
Ne kadar çok balık var.
Ay nerede?
Gerçekten çok balık var.
Elif şurada zıpladılar kıyıya doğru, görmedin mi?
O kadar çok zıpladılar ki.
Eymen koşma.
Bizim yaptığımız hata kamp alanında yiyip içme zamanı.
Hayır, zaten her kamp alanında Olmasın yani.
Mangal yiyelim, onu yapalım, bunu yapalım.
Gezmek, dışarı çıkalım, gezelim. Şurasının güzelliğine bak ya.
Önemli olan o zaten.
Hadi sektir. Sekmedi.
İki kere sekti.
Oo.
Vardı bizim arabada. Decathlon'dan aldığımız.
Evet.
Onu alsaydık ya.
Alalım. Çok uzakta değil araba.
Hadi. Hadi git al gel.
Fotoğraf çekilelim, güneş batmadan gidelim.
Ay düşeceğim.
Dur dur.
Selfie çubuğu burada Ahmet.
Aa, cimcikliyormuşum gibi tutuyor.
Selfie çubuğunu alabilirsin. Eymen gel, ver onu saklayalım.
Şunu saklayalım.
Kişilik koy olurmuş ama son anda denize karışmaya karar verdim.
Ama ne kadar güzel gözüküyor.
Tamam gel
Ay,
Anne denizde baksana, deniz çok güzel, berrak.
Şu evde yaşayanlar çok şanslı. Şu evde yaşayanlar çok şanslı.
O evde tavuklar ve kazlar yaşıyor anne. Anne burada aqua park var.
Nerede?
Bak.
He? Şuradan kayacağız şuradan denize.
Büyük bir ihtimal dalgalardan dolayı burası şey yapmış hep.
Ama şuradaki görüntüye bak ya.
Aqua park.
Baban taş kaydırıyor. Adam bunu yaşıyor. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Tamam biliyorum taş kay. Ne kadar uzun hatta ayı.
0.50 olsa kalın bir sinema almış olsaydım.
Aa, gitmemiz gerekecek şimdi ya.
Ay çok güzel kız şu tarafı da orada.
Çek şunu ya.
Şu ev diyorum ya çok şanslı. Deniz kıyısında resmen ya.
Allah'ım ya. Bir şey mi? Uca gitme. Senden başka bir şey istemiyorum. Buraya çık. Burada böyle köprü olmuş.
Bak karşıda bir sürü.
Nereye gitti?
Sen denize atla al. Zaten misina yokmuş onun üstünde. Bağlama için
Hayırdır baba?
Yer bulduk. Elif doğadan inşallah.
Baba annem görmesin.
Annen görmesin, bence de görmesin. Başka nerede var ya? Ya ıslanmazsak iyi de.
Baba bu yeniyor mu?
Geldim geldim, dur.
Baba bu ne?
Ha?
<laughs> Çoraplarını da
Bunun içinde şey var ya. Hayır, veremez. Hiçbir şey.
Allah'ım ya. Nerede?
Yengeç varsa iş bomba.
Nerede yengeç?
Oradaydı.
O gitmiştir o ya.
Buradaydı.
Yengeci zor alırız da.
Aha. Dur.
Gördün mü?
Bir dakika abi.
Tamam dur, gördüm, dur dur.
Bak bakayım bir kaçtı mı?
Burada. Burada burada. Seni ben.
Bak abi. Bir tane daha var Aydın abi. Aydın abi. Bir tane daha var.
Deniz kıyısında gördüğün yere giden su buradan gidiyor işte.
Şimdi mi?
Keçi. İki toynak.
Ne de var?
Bakayım.
Köpek şey, tırnak şey de var.
Yok, çift toynak.
Ama yeni gezmiş abi.
Ha, köpek değil bu.
Bu tarafa gelmiş. Allah kahretsin. O neydi bir tane?
Telefonunu
Domuz gezmiş.
Domuz.
Telefonunu.
Su içmiş buradan.
Telefonunu.
Su içmiş, bak oradan çıkmış abi. Böyle. Domuz da gezmiş. Şimdi
Şey olacak, böyle yeşil olacak. Patlıyor galiba.
Böyle patlamıyor da böyle bizim yaptığımız şekilde patlamıyor. Ulan boynuna atılır mı? Odunu al.
Orada odun çok.
Olsun. Çam bu.
Kolay çıkacak olsa çıra olarak çok güzel yanar.
Bunu da koy. Allah. Ne oldu lan orada? Hop. Ahmet abi tut.
Eymen yavaş olun. Ha, o çıra olarak çok güzel yanar.
Bu.
Ahmet abinin elindeki.
Allah. Ahmet abi size geldi.
Testere arabada olsaydı şimdi
Terbiyesiz ya.
Ne yapacaksın testleri?
Bu çıralardan alırdık. Geçen gün ben bir yaktım piknik alanında bir dakikada.
Arı kovan değil değil mi?
Değil.
Hani? Burada yol var. Çok güzel.
Gitme oraya. Oraya gitme. Hava hiç soğuk da değil ya.
Elif, bu kozalakları oraya bir yere dökelim ya. Bize ne lazım bu kadar kozalak?
Baba dur da marshmallow kızartacağız.
Tamam da yani ben bu çantamı kim boşalttı benim?
Tamam, kavanozları, ay kozalakları boşalt.
Hadi.
Yani farkında değilsin ama serin olmaya başladı. Sola yatık duruyor.
Rahatsız edilmek bana aldım diye.
Yok, çok güzel.
Ne yapacaksın sen bunu da bilmem ne de.
Her yerde işine yarar.
Bak biz böyle kafa dengi gerçekten. Aşkım biz bulduk kafa dengi insanı, tamam. Ya Tuncay abiler şeyler de şey de çoluk çocuk yok anam. Mesela bunlar Nisa'la takılıyor, öteki Yasin'le takılıyor. <laughs> Ne güzel.
Çocuk. Eymen.
Bu kadar yeter mi? Yakar bizi.
Yok yok ben. Yok.
Yeter.
Bak böyle bak. Bak. Şuradan bak. Bak. Bak gördüm.
Bir tane daha
Aldık abla.
Hazır, onlar hazır. Benim bir şeylerimi yakalıyor, öyle böyle değil.
Bak bak bak.
Özellikle yemek yerken gömme mömme.
Ama sen de pot kırıyorsun baba.
Ne yapayım kızım, ben her saniye seni mi takip edeceğim?
Ya marula öpücük atıyorsun.
Ben seni her saniye takip mi edeceğim nasıl çekim yapıyorsun diye.
Bir de orada anne bütün marulu yemesi vardı ya.
Ya adam marulla aşk yaşıyor belki.
Böyle doğruyor doğruyor böyle böyle yerken ağzından şey yapıyor ya böyle.
Beş parmağını da alıyor.
Ağır çekimden ekran görüntüsü alıyor.
Senin de bak.
Böyle yerken böyle.
Benim tam ağzımın açık ağzım.
Mesela makarna yiyorum ben. Makarnayı şimdi doğruyorum ya, spagetti böyle getiriyor. Ya ağır çekim yaptırıyor. Ölürsün gülmekten ya. Neler yapıyor.
Oyun oynuyor
Ne?
Pilava bakın.
Öldürmem gerekiyor böyle akşam. Böyle param bitince hiçbir şey gelmiyor.
Eymen telefonum nerede benim?
Burada.
Ne yapıyorsunuz?
Şeyler var. Oturmakta başka şey yapmıyor zaten.
Şey bizde de var tencere ya. Rakı kokmuş. Poşeti.
Benim şey çaydanlık iki tane cam. Cam çaydanlık. Pencere var. Çok çok sabrettim. Yani çok sabrettim. Her şeyi ben koydum. Her şeye ben koydum. Her şeye yeter. Ondan dedim yani. Yeter dedim ya. O dedim sen kendi hayatın varmış ya.
Şerefsiz ya. Sabah çok komikti Dilan. Martı var ya benim bahçedeki kedi. Her
Orada kavanoz var.
Ha, al onlardan.
Al anne bunu da.
Deniz atının orada. <clears throat> Belediye çöp kovası yapmış sözüm ona. O mavi büyük variller var ya. Onu ikiye kesmiş. Şu yükseklikte çöp kovası yapmış.
Tabakları buraya
Ateş kovası. Sağda solda ateş yakmayacağım. Misal veriyorum. Bir yer belirleyeceğim.
O zaten aynı yerde yapacak. Şöyle bir şey. Buraya bacağını yapacak. Geniş yapacak. Onu öreceğim. Benim orada gibi yapacak bak. Karaburun'da şeye gitmiş. Onun içerisini boş yapacak. Kerim Baba kampüs var biliyor musun? Kerim Baba. Gittin mi? Adam
Ama bunlar adam çok yapıyor. Bunlar her şeyi yapıyor ama.
Adam şey yapmış. Ha, kalemlik gibi yapacak kalemlik.
Şu şekilde.
Hiçbir şey değil diyor. Çok hareketli diyor. Hani özellikle erkek çocukları diyor. Çok hareketli. Bahçeli şart hocam dedim. Binada dedim olmuyor.
Duyuyor.
Öğretmen Yasin'in çok hareketli oluşundan şikayetçi sadece.
Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. Hareketli Kıpır kıpır hani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sınıfta 30 tanelerse 29'undan ondan şikayetçidir. Çünkü yeni çocuklar böyle.
Neyden?
Hareketten.
Ama şöyle bir şey var. Mesela taşlara dikkat edin gençler.
Günaydın arkadaşlar.
Orada gitmiş demiştim ben sana.
Güzel bir güne uyandık. Biz de başladık kahvaltı hazırlıkları.
Orada gidecek demiştim ben sana. Şimdi ikincisinde günaydın anne.
Bu küçük beyler hemen uyandı erkenden.
Tekerleri uçuyor arabanın sadece.
Mutfak bölümünde güzel bir kahvaltı hazırlığı var.
Ay güzel.
Yani onların bahçesini falan gezmiş yumurtalar olduğu için.
Hı.
Yani bunu çıkartan tavuklar çok gezdiği için bu kadar fazla büyük çıkartamamıştır. Tamam.
Dur basmayın üstüne.
Ben basmıyorum.
Dur toplattıralım şurayı biraz.
Aha.
Kaldır onu. Ayağının altına da oraya da şey yapma.
Getir.
Dur. Tamam tamam dursun dursun.
Babaannem zeytin kuracakmış. Abinin bu güzel zeytinlerinden sipariş verdi.
Bu daha geçen de sormuştu.
Geçen de sordu.
Yok. Hmm.
Evet dışarı yapmış. Vallahi siz yoldan geldiniz.
Daha ne olsun?
İyi, iyi kötü.
Anne, yemeğim bitti, tatlı ne?
Ha?
Tatlıyı bekleyeceksiniz.
Bilmiyorum.
Eymen ne yapıyor ya?
Dur, dur bakayım.
Herkesle beraber olun.
Zeytin yapıyor diyor.
Daha sofrayı toplayacağız. Ondan sonra herkes yesin.
O sürpriz artık. Onu biz de bilmiyoruz çünkü.
Ay var ya, Eymen'i gerçekten çöpün kenarından almışız gibi.
O sürpriz.
Sakın öyle bir şey yapma.
Ne o?
Geri mi bırakalım çöpün
Buna bak.
Geçen kamptan karavanda yeşil elma kalmış.
kenarına?
Bir şey olmamıştır ki.
Karavandan şeyi
Silelim. Hiç şey olmaz.
Al bunu da oraya.
sandalyeyi alınca gördüm, dedim Eymen yer
Ensene değil.
Enseni değil.
hizmet veriyor. Bir bakayım bozulmuş mu bozulmamış mı?
Bir şey olmamıştır.
Yeşil elma ama pek bir şey olmaz kolay kolay.
Bir tanesi sanki çürümeye yaklaşmış gibi ama bir tane de ayva vardı.
Ama şey-
Ayva nerede bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu keyifli kamp videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu güzel mekan da her zaman gelinecek yerler listesinde olacak. Katıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.